Arkadaşlar, yeni model çantalarımız kaliteli kumaştan yapılmış. Bu keklik torbasıdır. Üstündedir. Onun hemen altında bazıları diyor cep var mı yok mu? Bu bir cep zaten, malzeme de koyabilirsin. Keklik torbasıdır. Altta hemen büyük bir cep, boydan boya bir cep var. Bu bir tarafıdır. Elden taşıma, omuzdan taşıma, koldan. Bu da diğer tarafıdır. Diğer tarafı da örtüdür zaten bu tarafı. Kaliteli kumaşlardan yapılmış. Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Kaldırdığın zaman bu da ön tarafı iki tane zincirdir. İsterse yarıya kadar açın. İsterse bütün açabilirsin, hepsini de açabilirsin, indirebilirsiniz. 26 santim kafesler içinde. 26'dan aşağı hepsine oluyor. İsterse burada da açabilirsin, çıkarabilirsin kafesi. İki tane zincirdir. Yarıya kadar da götürebilirsin. Açık da bırakabilirsin burası. Hepsini de kapatabilirsin. Bir de örtü. Ön tarafı örtülüdür. 26 santimden tut 24'te hepsine oluyor. Büyük büyük boy, küçük boy hepsine oluyor. Uyumludur. Yukarıda da bir zincir var. Açıyorsun burada. Bir çift kafes yeridir. Bu çanta modellerimiz 50 TL'dir. İsteyen olursa bu numarayı arayacak.